Esme yapma. Etme Esme, gözünü seveyim Esme. Etme de. Ya bu kız bizim kızımız olsaydı Esme.
Taşacak Bu Deniz yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce artık Esme ve Adil, Eleni'nin kızları olduğunu öğrensin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca Taşacak Bu Deniz dizisinden en güncel gelişmeleri takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Dizimizin son bölümü çok heyecanlıydı. Son bölümle beraber gerçeklerin ortaya çıkmasını bekliyorduk. Ancak gerçekler bir türlü ortaya çıkmadı. Peki yeni bölümde Esme ve Adil gerçekleri öğrenecek mi? Gelelim bu sorunun cevabına. Dizimizin yeni bölümünde hem Adil hem de Esme bu gerçeğin peşine düşecek. Burada Adil'in Eleni aracılığıyla Esme'nin kendisinden gizlediği gerçeklerle yüzleşeceğini ve bu gerçeklerin ardından dünyasının başını yıkılacağını düşünüyorum. Adil yeni bölümle beraber Esme'nin toprağa gömdüğü sırrı öğrenecek. Ancak bu sır Adil'e ağır gelecek ve Adil bunca zaman Esme'nin nelerle mücadele ettiğini, neden kendisini bıraktığını anlayacak. Öte yandan bu Eleni konusunun hala ortaya çıkmaması artık izleyicileri rahatsız etmeye başladı. Dizimiz reytinglerinde her hafta üstüne koyarak devam ediyor. Muhtemelen önümüzdeki bölümde geçtiğimiz hafta reytinglerini geçecektir ve dizimiz reytinglerde uzak şehrin peşinde ilerlerken bu gerçeklerin daha fazla saklanamayacağını ve gerçeklerin ortaya çıkmasıyla beraber reytinglerin tavan yapacağını düşünüyorum. Dizimiz şu anlık sadece Eleni'nin annesinin kim olduğunu ortaya çıkarmaya odaklandı ve konu sadece bu gerçek etrafında ilerliyor. Ancak dizimizde birçok yan karakter ve bunlardan oluşturulacak birçok hikaye var. Bundan dolayı senaristlerin bu duruma dikkat edeceğini ve adım adım gerçeklerin ortaya çıkacağını düşünüyorum. Bu süreçte Adil bir takım gerçekleri öğrenirken Esme'nin de çok geçmeden Eleni'nin kendi kızı olduğunu öğreneceğini ve öğrendiği gerçeklerin ardından dünyasının başına yıkılacağını düşünüyorum. Yıllardır uzak kaldığı kızıyla kavuşacak olan Esme bir yandan bunu Adil'e nasıl söyleyeceğini düşünecek ve bu süreçte büyük bir çıkmazın içerisinde olacak. Esme yıllardır Adil'e dürüst olamadı ve acılarını, sevgisini içinde tuttu. Artık Esme'nin de bunları daha fazla içinde tutamayacağını ve dışa vuracağını düşünüyorum. Esme ve Adil arasındaki çekişme devam edecek olsa da zaman zaman bu ikilinin arasında duygusal yakınlaşmalar göreceğiz ve ikili geçmişin ağırlığı altında ezilecek.